Cihan'ın işi var, o yüzden gelemiyor. Sakın dilinize dolamayın. Ha, ee, tabii canım, tabii yani. <laughs> Yersin. Doğru, doğru. Çocuğun yüreği kaldıramıyor demiyor da. Bana bakın. Zaten... Tamam kızım, tamam. Yani senin durumunu anlıyorum kızım, tamam. Yani şimdi ben olsam Cihan'ın yerinde... ...ben de şey yapmak istemem o doktorun masasında oturmak istemem de... ...sen kızım, ha? evli değil misin sen? Evlisin. Nerede o fok bıyık? Hı? Yok ya, yok. Ya ben bunları oraya gitmeden böyle masaya oturmadan daha... Ay tamam, yeter. Uymayın şunlara. Bana bak Yener. Diline de anana da sahip çık tamam mı? Gideceğiz olay çıkarmadan yemek yiyeceğiz geleceğiz o kadar. Allah Allah. Yanlış bir şey mi söylüyorum kızım? Evli değil mi bunlar? Evliler değil mi? E nerede kocalar? Kocam diyor hala ya. Ya o benim müstakbel eski kocam bir kere. Yettim yettim. Bittim. Hala gittim diyor ya. İsmail hoş geldin anam. Bir sen eksiktin. Eks koca da geldi yani iyi oldu. Abi bir dur gözünü seveyim öyle eksmeksi ya. Tamam İsmail. Hadi gir annenin koluna da hadi yürüyün yürüyün önden. Gir anacığım. Gir. Çıkamadık şuradan. Önce sen de benim koluma gir istersen. Yani hani bir şey olduğundan değil de hani yani düşme falan diye. Seni Taner davet etti. Ben etmedim İsmail. Orada da böyle yanıma falan yaklaşmaya kalkışma. Fena bozarım ona göre. Yoncanım bak zaten önüm arkam sağım solum her tarafım senin eski dalgalarına çarpıyor. Hala sen geliyorsun, bana ateş ediyorsun ya ayıptır ya. Geç bunları sen İsmail. Geç, geç. Bana bak. Sen ne zaman borcunu ödeyip de o spor salonundan naslıyorsun? Onu söyle bana. Seni görmemek için ben spor yapamıyorum. Kalorilerimi yakamıyorum. Yanaklarım çıktı, yanaklarım. Yoncanım sen gel sporunu yap yani. Hani ben öyle çok göz önünde değilim sen beni görmezsin yani. Sen gel. Mesela yarın gel. Yani hem kalorilerini yakarsın hem beni yakarsın. Sevsek. Ablam bak için almıyorsa. Ya yok. Ne için almayacak? Bir yemek yiyip çıkacağız sonuçta eve yerleşecek değiliz ya. Ama bak ya ayakların geri geri gidiyor. Yok ondan değil de. Şey oldu. Bir şey geldi aklıma hani. Babam ölmeden önce... ...beni istemeye gelmişlerdi ya. En son o zaman böyle kalabalık hep birlikteydik. Ya şimdi, ya o geceyi konuşmanın hatırlamanın ne anlamı var canım? Ay, ben de ne diyorum Allah aşkına. Faydasından çok zararı var zaten. Biliyorum çok saçma. Yani ama neden olduğunu bilmiyorum bu aralar böyle. Sürekli aklıma geliyor eski günler, eski mutluluklar. Eski hayaller. Ha? işte bak sen de söylüyorsun. Eski diyorsun, hepsi eski işte. Gürruh... ablam bak ben senin hiç halini beğenmiyorum. Ya sen şimdi yine o adama... Şşt Mesude! Hadi kızım ya! Bekleme yapma devam et! Ya maile bir Endam edelim dedik, nerede kaldınız? Ya tamam, geliyoruz biz, geliyoruz. Gürrü bak sen o adamla... Abla. Hadi. Hay Allah'ım. Ay yani yemek mi yiyeceğim? Zehir zıkkın mı bilmiyorum yani. Ömer nerede? Buradayım Şevket. ...gelmek üzerelerdir şimdi. Mebriyo, bir türlü iyileşemedin. Ay yok ya Ömer, ben esas hasta olamadım ki. Yani ne ateşim var, ne bir aksırık, kırgınlık var. Ya yani öyle bir yorgunluk, baş ağrısı yok sadece. Ya hastaneye bir gel, bir bakalım neyin var, neyin yok. Şimdi Serpil'in yanında hastalık mı konuşacağız Ömer? Ya mebrure şimdi Ömer heyecanlı. Ah, ...senle uğraşmak daha işine geliyor sen. Şefket, akşam yemekle ilgili yaptığım uyarıyı sakın unutma, olur mu? İyi akşamlar. Hoş geldiniz. <laughs> <laughs> aman efendim, aman şükür kavuşturanı. Yani, Meyve Hanım, bugün üzerinizde ayrı bir asorti var efendim. Hani asorti dedim, eskiden olduğu gibi yani. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, buyurun, buyurun. Hoş geldin, buyurun. Bugünleri de gördük ya. Koskoca Hekimoğlu Köşkü'nün hanımına da bak sen. Doğum günü gecem İstanbul trafiğinde geçti. Harikayız. Aşkım benim bak, trafik açıldı. Bundan sonra trafik olmaz. Sen niye bu kadar çok suratını astın ya? Suratını dağıtacağım, haberin yok. şey mi dedin aşkım? Şahane İstanbul trafiği turun için teşekkür ederim dedim. Ve sahilden gelmemiz zekiceydi. Hayır yani, bari bir yerde yemek yiyelim diye yalvarıyorum, ona da yok. Ya beş saattir açlıktan öldüğümde kaldım resmen burada. Canım benim, geldik. Ev şurası. Evimize gideriz, güzel güzel yemeğimizi yeriz. Ben kendimi çok yorgun hissediyorum. Bugün de hiç böyle dışarı çıkasın falan yok. Gözlerimizde rahmetli arıyor ya ama yani şöyle yanımızda otursaydı asil asil fena mı olurdu değil mi? Değil mi hanımefendi? Tam da annemin sevdiği ortam. En sevdiği konuklar da burada zaten. <laughs> ya değil mi efendim değil mi? Yani rahmetli başka bir insan ya. Şimdi efendim kendisi bizi. Ah canım benim yani olduğu yerden şöyle bir halimizi görüyorsa, izliyorsa... ...inanın mezarında hop o tarafa hop bu tarafa. Çocuklar da trafiğe takıldılar herhalde. Canım biz yabancı mıyız? Başlayalım. Yani biz böyle aç açın olmaz değil mi? Valla sofrada on numara beş yıldız olmuş Mevrura Hanım. Rahmetli hani nasıl derler giderayak size el vermiş herhalde. Ya tabii canım. Yalnızca el mi vermiş ya? Değil mi? Hani... Duyduk efendim. Bunları hep duyduk yani. Mirası falan diyorum. Hani kocaya harçlık olayı falan. Maşallah efendim. Vallahi bravo. Hadi yine iyisiniz Şevket Bey. Yonca Hanım bak şu herifle konuşup durma gözünü seveyim. Sana ne be? Oo, Yonca Hanım'ın kocası da buradaymış. Ben de diyorum gözüm nereden ısırıyor. Yavaş ısır da boğazında kalmasın. E Hanım ne kadar çok şey yapmışsınız yani? Canım dur dur en heyecanlı yerinde kaldık. Mebrura Hanım kızım e, sorma sayıp sana kaç milyon dolarcık kaldı annem? E Mevuru Hanım kızım kusurumuza bakmayın e mi? Yani böyle bir kelle eksik geldik ama Eh, bizim damat gelemedi de. Pakize anneciğim. Kanepe almaz mısın? Ay, yok kızım yok. Ben koltukta çok rahatım. Sahiden Cihan nerede? İşleri vardı Şevket Bey. Öyle mi? Tabii. tabii. Mecbur efendim ne yapalım? İşi çıkınca tabii. Gelmek isterdi de mecbur. Mecbur, mecbur. <laughs> Şevket rahat. Ben izninizle makyajımı tazelemek istiyorum. Tazele kızım, <laughs> tazele. Allah niyetine yüzün kızarır belki. Ee <laughs> yani daha daha nasılsınız? <laughs> ya Taner sana gerçekten inanamıyorum. Bugün benim de. Dom <laughs> <Babam girerdi. gülüyor> Sakin ol. Aynı masaya oturdun işte bitti. Sadece bir yemek. Yiyeceksiniz kalkacaksınız. Gözün içine baka baka yiyeceksin hem de. <Gülüş> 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 Mükemmel ev sahipliği. Tuvalette bile rahat yok. Masada konuşmamız pek mümkün değildi. O yüzden biraz yalnız kalmak istedim. Ben de seninle baş başa kalmak için geldim değil mi buraya? Yani eğer köşkünün gününde kendimizi kaybetmemizle ilgili... ...bir şey söyleyeceğimi bekliyorsan yanılıyorsun, söylemeyeceğim. <laughs> kendimizi kaybetmekmiş. Ben kendimi kaybetmedim. Kendini kaybeden sensin. Cevabını da aldın zaten benden. Gidro, eğer seni bu rahatlatacaksa... ...evet ben seni zorla öpmüş olayım. Ömer, çekil önümden şu yemek abuk sabuk bir şey olmadan bitsin. Cihan'la ilgili bir soruna sebep oldun mu? Taner'e geleceğini söylemişti ama yok. Neden vazgeçti? Ne kadar da düşüncelisin. Geçmiş karşıma Cihan'ı düşünüyorsun demek. Onun ne kadar düşündüğümü çok iyi biliyorsun. Cihan'la ilgili için rahatlatmamı beklemiyorsun herhalde benden. Cihan'ı asla incitmek istemiyorum. Buna ister inan ister inanma. Gerçekten istemiyorum. O zaman benden uzak dur. Kardeşim için geldim buraya. Beni geldiğime pişman etme. Yani bu kadar olur. Hiç çaktırmadınız hiç. Vallahi süper doğum günü çetesi olduk. O kadar yani. Ben dayanamıyorum. Gidip Gürü'ye bakacak. Kızım sana ne ya? Allah. Allah! Gürü'yle Ömer abi nerede? Kızım vallahi şimdi buralar ama geliyorlar. Doğum günü kızı gelmiş bir de. Ablam. İyi ki doğdun canım benim. Önce mutlu senin de. Teşekkür ederim. İyi ki doğdun Çiçek. Teşekkür ederim Ömer abi. Geç. Yoncan Bey, bunlar bile barışma ihtimali varken gel yakma bizi ya. Kapa çiğnemi İsmail, ha? tövbe tövbe. Şimdi bunlar birlikte mi geldiler? <laughs> dur anacığım dur. Bir şeyler oluyor ya, bir tiyatrolar ama dur sen. <laughs> Yener çok fena olacak bak. Evet.